Türkiye Yüzyılında ülkemizin devlet yönetimi hakkındaki düşüncelerinizden bir kısaca bahsetmek ister misiniz?
Evet, ben bu son durumdan memnun olanlardanım. Yani Türkiye'ye koalisyon hükümetleri yaramadı. Bu bir kültür meselesidir. Yani daha iyidir, daha kötüdür değil. Hangisi kime ne kadar uyar? Elbise gibi. Sana uyar, bana uymaz. Elbise kötüdür demek değil ki. Bu koalisyon işleri Akdeniz ülkelerine uymaz. Bu tip işleri İngilizler icat ettiler. Onlar da uyar. Düşmanıyla oturur, beraber yemek yer, çalışır, eder. Rakibiyle de anlaşır. İşbirliği yaparlar. Biz onlara böyle medeni insanlar filan diyoruz. Biz kavga ederiz. Akdeniz böyledir. İtalyan da böyledir. İs- İspanyol da öyledir. Kılıcı çeker bir. Bizde lider çalışır. Asya'da lider çalışır. Almanya'da korkuyorlar aksine. Onlar lider istemiyorlar. Buralarına gelmiş korkmuşlar. Fransızlar da lider istemiyor. Onlar istemiyorlar. Hele en kuzeyi hiç istemiyor. Onlar bürokratlar istiyorlar. Bürokratlar çalışsın istiyor. Bizde bürokratlar çalıştığı zaman devlet dağılıyor. Yürümüyor. Bizde lider kültürü var. Türklerde de böyleydi. İlk Türklerde de böyleydi. Yani Türkler Anadolu'da geldikleri zaman nasıl seçerlermiş liderlerini? Kardeşler birbirini öldürürmüş. Böl bölürlermiş. Üç kardeş üçe bölünürmüş. Memleket şey neyse, boy neyse, aşiret birbirini öldürürmüş. Hangi kardeş kazanırsa baş bu olurmuş. Yani bütün Orta Asya bu. Şeyde de böyle. Moğollarda da böyle. Tatarlarda da böyle. Bu bu. Ta ki Fatih Sultan Mehmet bunu değiştiriyor. Diyor ki artık kavga etmeyin diyor. Çok tehlikeli oluyor bu iş diyor. Kavga edecek kardeşi peşiyle daha beşikteyken öldür, bu iş bitsin diyor. Fratrisit kanunu çıkarıyor. Yani lider hikayesi önemli. En iyi lideri seçmek için binlerce yıl Asya'daki bütün ülkelerde herkes savaşlamış. Çünkü diyor ki evet birkaç yüz kişi öleceğiz ama diyor en iyi lideri seçeceğiz. O üç kardeşin en iyisini seçeceğiz. Önemli olan o diyor. Her bedeli öderim diyor. Hangisi kazanırsa o başbuğ olsun diyor. Şimdi bu bir mantık. İngiliz kültüründe bu yok. İngiltere dediğinde Birleşik Krallık. Birleşik Krallık ne demek? Küçücük bir ada. Küçücük bir adada Welsh'ler var, İrlandalılar var, İskoçlar var. Bir de Anglo-Saksonların kendileri var. Yani adam başına bizim, vallahi toplamı bizim Kayseri kadar bir yer zaten. Dört millet, dört dil, dilleri de farklı bunların. Savaşmışlar, savaşmışlar, sonunda bıkmışlar, anlaşmışlar. Birleşik Devlet, bir, bir Birleşik Krallık demişler. Anlaşmışlar. Mümkün değil. Buralarda olmaz bu iş. Biz de onun için hele koalisyonlar filan biz de bir felaket yaşadık hepsini. Yani neticede ben şahsen bize uygun olan lider kültürüdür. Bize uyar. Onun için de e, Cumhurbaşkanlığı uygun bir düzendir.